Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Bu videomuzda sizlerle bir soru çok taktik serimize tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel bir sorumuz var. Hemen sizi bekletmeden başlıyoruz. Alanı bin altı yüz desimetre kare olan kare şeklindeki bir duvara kenarlarından birinin uzunluğu desimetre cinsinden beşin tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu dördün tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklindeki bir tablo duvar yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Buna göre tablonun bir yüzünün alanı en fazla kaç desimetre karedir? Şimdi değerli arkadaşlar, bakın bu tarz sorularda bazı arkadaşlarımız şöyle diyebiliyor. Ya hocam böyle yeni nesil soru mu olur? iki yüz satır falan. İlla böyle tam sayfa olmasını istiyor. Fakat çıkmış soruları incelediğimizde bazen bu tarz sorular da gelebiliyor. Ve bu soru çıktığı yıl, aynı soru değil tabii ki çıkmış soruyla da, hani buna benzer bir soruydu. Çıktığı yıl gerçekten çoğu öğrenciyi eledi arkadaşlar. Çok ilginçtir ve hatta iptal edilmesi falan da istendi. Tabii gerçi o farklı bir boyutta ama iptal de edilmedi arkadaşlar. Ee, şimdi bu soruyu detaylı bir şekilde taktiklerle çözeceğiz. E, burada alanı bin altı yüz desimetre kare olan kare şeklinde diyor ya. Şimdi bir tane kare çizmenizi tavsiye ederim. Şöyle alın bir tane kare çizin. Göstermelik de olsa çizin, tamam mı? Bunun alanı bin altı yüz elli ya. Hemen alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz biz. Nasıl bulabiliriz? Karekökle. Karekök bin altı yüz elli ama tabii bunu çıkarmak o kadar kolay bir şey değil. Ama şunu yapabilirsiniz arkadaşlar yaklaşık değerden. Mesela bin altı yüzü düşünün. bin altı yüz dediğimiz şey on altı çarpı yüz değil mi? Ve bunu siz karekökünü aldığınızda, yani bin altı yüzün karekökünü aldığınızda dışarıya çıkarmaya çalıştığınızda dördün karesi ve onun karesi olduğu için dört çarpı ondan kırk olarak çıkmaz mı? O zaman bunun kenarları kırktan birazcık fazla arkadaşlar. Yani şunu diyebilirsiniz. Burası kırktan büyük ama çok da büyük değil yani. kırktan biraz fazla. Ya hocam böyle soru mu çözülür? Çözülür arkadaşlar. kırktan biraz fazla. Şimdi gelelim. Buraya dikdörtgen şeklinde e, bir tablo asacağız ya. E, o zaman şöyle düşünmemiz gerekmez mi? E, bu beşin kuvvetleri şeklinde olacak deniliyorsa beşin birinci kuvveti, beşin tam sayı kuvvetleri deniliyor ama hani burada en fazla olmasını da istediğimiz için arkadaşlar alanın beşin pozitif tam sayı kuvvetlerini düşüneceğim ben. beşin birinci kuvveti beş. beşin ikinci kuvveti beş kere beşten yirmi beş. beşin üçüncü kuvveti olmaz arkadaşlar. yüz yirmi beş çünkü kırktan geçiyor bayağı. Bunu alamayız. Yani burada en fazla bir kenarımız yirmi beş olabilecek. Diğer kenarımıza gelelim. Belki o daha fazla da olabilir. Ona bakalım. dördün kuvvetlerine bakıyorum. dördün birinci kuvveti dört. dördün ikinci kuvveti on altı. dördün üçüncü kuvveti arkadaşlar altmış dört. E o da olamaz. Neden? kırkı geçti. O zaman bizim buraya koyabileceğimiz tablonun bir kenarı on altıya Bir kenarı on altı iken bakın on altı desimetre iken diğer kenarı yirmi beş desimetre olacak. Yani şöyle bir şey ortaya çıkacak. Buraya koyacağınız tablonun kenar uzunlukları yirmi beşe on altı olacak. Yani şurası yirmi beş ise burası on altı olacak. E bize bunun, bu tablonun bir yüzünün alanı soruluyor. O zaman şöyle diyebiliriz. yirmi beş çarpı on altı. E burada da yirmi beş ile on altıyı çarparken önce yirmi beş ile dördü çarpın yüz. yüzün dört katı dört yüz diyebiliriz. dört yüz desimetre kare en fazla alabileceği değerdir. Doğru cevabımız Adana'dır. Bu arada bir ayrı bir ironi de hani burada bin altı yüzde var şıklarda ve fazla. Hani bu bin altı yüz ellide bin altı yüze yakın diye atlayabilen arkadaşlarımız oluyor. Ama hani sizden istenilenler ne? Yani burada beşin tam sayı kuvveti, dördün tam sayı kuvveti olayına dikkat etmemiz de önemli. Yaklaşık değer. Bakın bu soruda hem kareköklü ifade bilginizi kullanıyorsunuz, hem üslü ifade bilginizi kullanıyorsunuz. Yani, e, birçok bilginizi bir araya getirip uygulama düzeyine geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve bunu hızlı bir şekilde yapmak da önemli. Biz burada anlatırken, hani anlattığımız için, hatta görüntümü de açayım, anlattığımız için biraz daha uzun sürebiliyor. Yani çözmekle anlatmak aynı şey değil. Ha bazen çözmek de uzun zaman alabilir arkadaşlar. Bazı sorular gerçekten ekstra seçici olabilir. O da bir tane iki tane olur. Yani mesela yirmi soru sınavda genelde öyledir. Hadi yani çok e, abartı zorsa üç dört tane soru olur yirmi soruda. Ama hani şunu söylemek istiyorum. Genelde iki dakikada çözülebilecek sorulardır. Ha biz burada bazen işte beş dakika, bazen sekiz dakika oluyor. Biz ballandıra ballandıra detaylı detaylı anlattığımız için, taktiklerle anlattığımız için arkadaşlar bak şuna dikkat edin, böyle yapın, şunu yapın, işte şöyle bir yazın. Mesela bunu yazmıyor arkadaşlarımız, böyle kuvvetlerini yazmıyor. Ya ne olacak? O an beyin onu düşünemeyebilir. Siz hemen bunu somut hale getirin. Bir çizin. Ne olabilir? Mesela bin altı yüz ellide hemen on altıdan çakman lazım durumu. Bunun mesela bölen listesini yapmaya falan kalkıyorlar. Uğraş da dur artık yani. Hani anlatabiliyor muyum demek istedim. Umarım anlatmışımdır. Ee, değerli arkadaşlar, bir soru çok taktik serimizde yine bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar. Tabii şunu diyorsunuz, şunu duyuyoruz. Ee, hocam daha fazla soru çözümü istiyoruz tarzında. E, bunun için artık konuları da bitirdik biliyorsunuz, L G S matematik konularını. L G S matematik denemeleri, derecelendirilmiş nitelikli L G S matematik denemeleri kitabımızda arkadaşlar on iki tane deneme var. Ve on ikisi de tamamı yeni nesil, tamamı beceri temelli, çok yönlü L G S tarzı sorulardan oluşmakta. Hatta böyle kademeli gidiyor. dört tanesi isteğinizi arttıracak, dört tanesi mücadelenizi arttıracak, zorlayıcı, dört tanesi tecrübenizi arttıracak ki bayağı <laughs> zorlayıcı tarzda ama gözünüzü korkutmasın. Tamamı İ M T Hoca video çözümlü olduğu için, aynı böyle kağıtta taktiklerle çözdüğüm için arkadaşlar size inanılmaz derecede başarınıza katkı sağlayacak bir eser ortaya koyduk. Ee, bunu da doğru kaynak nokta com'dan ve satış noktası olan kitapçılardan temin edebilirsiniz diyorum. Evet, e, kapatıyorum. Bir dahaki videolarda, bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.